Bak benim odamda ne var?
Ensar abinin davetiyesi varmış. Ne davetiyesi? Güzellik ya.
Merhaba.
Ay güzelliğim benim.
Neye bakıyorsun? T işte. Merhaba.
Merhaba yapsana İkra.
Ne?
Ne?
Merhaba.
Ne dedin anne?
Merhaba de.
Ben seni kameraya almadım bayağıdır ya. Videolarını alalım. İkra birazcık öksürüyor.
Hastayız biraz, evet.
Birazcık hasta.
Evet.
Değil mi? Konuş bakalım. Birazcık hastasın değil mi?
Aha.
Ne yapıyor peki bu hastalık sana? Öksürtüyor mu?
Evet.
Tamam ama rahat dur, görmüyorum.
Ve uykusuz bırakıyor değil mi anne?
Aha.
Gece mi öksürtüyor?
Evet. Bu gece zaten yatamadım hiç.
Evet, hiç uyuyamadım değil mi?
Annem su istedi, içtim biraz.
Tamam. Okulda neler yaptın?
Bugün yerli malıydı değil mi?
Evet, bugün yerli malı oldu.
Ve bir sürü şeyler yediniz değil mi?
Ama dur, uzakta dur biraz.
Meyveler.
Ama karışık.
Evet.
Tamam dur bir dakika.
Neler vardı?
Dur.
Dur basma babaya.
Dur kızım. Uzakta dur biraz.
Neler vardı bugün? Neler yedin İkra?
İyisiniz. Bugün ne?
Hadi say.
Anne.
Sarma, poğaça, börek, patates salatası, kek.
Evet. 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 Evet.
Yine yere oturuyorsun babacığım.
Kurabiye.
Evet.
Ondan sonra çerez ve meyveler.
Evet. Evet.
Bir sürü şey vardı bugün.
Hiç ama yerinde durmuyor.
Ya bu bana bakıyor.
Evet, seni seviyor.
Anne biraz ben içeyim.